Birazcık kadınların gözünün kirpiğin ucu diğer kadınların üstünde olacak. Hepimize o sorumluluğu birlikte o alanlarda paylaşacağız. Bu anlatılanların öznesi kadınlar. Hedefi ise sömürüye ve baskıya sebep olan her şey olmalı aslında. Gelecek eğer bugünden farklı bir şekilde kurulacaksa o gelecek kadın olacak. Bu çok açık. Yani benim için en azından ve böyle olmasını çok umuyorum. Kadın mücadelesini özgürleştirecek kesimler kadınlarla da sınırlı değil. Ee, cinsiyet kimliği ve cinsel yönelimine bağlı sebeplerle sömürülen ve ezilen herkes bu mücadeleyle özgürleşecek. Biz her gün işe rollerimizi yerine getirip geliyoruz. İşte annelik, ev içi, e, emek, oradaki işlerimizi yapıp geliyoruz. Sonra işte kremlerimizi sürüyoruz, biraz makyaj yapıyoruz, işte günün getirdiğini giyiyoruz üzerimize. Ya da ne bileyim saçımızı taramadan bile çıkıyoruz. Ama buraya gelene kadar e, erkeklerin kadınlara karşı olan bütün ayrımcı bakışını aşıp geliyoruz. Aynı zamanda kadınların, erilleşen de kadınların başka ön yargılarını da aşıp geliyoruz. Çok daha önemlisi bütün üzerimize e, tarihsel olarak kadınların kendilerine koydukları bütün engelleri de aşıp geliyoruz.
Bittiğimizin resmidir. Bu ne demek oluyor? Sen bana ne demek istiyorsun? Sen demedin mi biraz önce daha çalışmayacağım diye? Kendi adıma konuştum. Sen çalışacaksın, ben yiyeceğim. Bundan sonra böyle dedim. Ben yap...
Ben bir sloganım.
Slogan kalsın.
Ben bir sloganım.
Tabuları yıkarım, bulaşıklara karışmam.